Herkes bro.
O nasıl girişti ya?
Benim artık yeni tarzım bu. Böyle giriyorum. Herkes bro.
Sanki bu bana bir tane kanalı hatırlatıyor. Hiç yabancı
Her neyse, neyi hatırlatıyorsa hatırlatıyor. Bilemeyeceğim artık. Ama bugün sen benim bir kölemsin.
yok ya, ne kölesi? Bu bir kere sadece bir oyun. Hiçbir şekilde kölelikle alakası yok. Oynamam yoksa seninle.
Tamam ya, gel alınma. Bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Hepsi bu. Başka hiçbir şey yok. Tamam, gel gel hadi.
Evet arkadaşlar, yanımdaki saçma sapan kral taçlı, saçma sapan bir kişinin dediğine göre bugün bir çok güzel oyun oynayacağız.
Yani kölem olacak.
Kölelikle alakası yok bir kere. Her neyse arkadaşlar. Peki bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Brookhaven'da grilere asla basmak yok. Evet, grilere.
Brookhaven'da da biliyorsunuz ki arkadaşlar en fazla gri var.
Ne kadar çok mutlusun sen bugün ya.
Evet, çok mutluyum. Çünkü sen tüm grilere basacaksın. Her yer gri kaynıyor.
Aa, inanmıyorum. Gerçekten her yer ama her yer gri kaynıyor arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl gideceğim? O zaman bana bir şans, fırsat vermelisin. Böyle her yer olursa hiçbir yere gidemem. Mesela buradan gidersem yanmış olurum.
Peki o zaman eşyalardan bir kere kullanma hakkın olsun. Mesela araçlardan ama bir kere.
Bir kere mi?
Evet, sadece bir tanesini her zaman kullanabilirsin. Bir kere kullanma hakkın olacak araçlardan.
Yani normal arabalardan falan, skuterlardan mı bahsediyorsun?
Evet, onlardan ama bir kere şansın var. Her neyse, şu anda sen hadi başla bakalım. <laughs> Nasıl yapacak mısın merak ediyorum.
Ay ne kadar mutlusun ya, ne kadar mutlusun. Hem sen bugüne özel mi gri giyindin?
Evet, ne olacaktı? Neyse köleciğim, benim köle olarak gidip hemen şuradan bana bir su al gel. Çok susadım.
Marketten mi? Oraya geçene kadar ooo. Ama dur bakalım. Tüm grilere basmak yasak. Araçlarda da kullanma hakkım var ama doğru kullanmam gerekiyor. Şimdilik bunu kullanalım bir kere.
Onu başka kullanma hakkın kalmadı.
Peki tamam ya. Şimdi bunu alsam ama beyaza denk geldim şimdi.
Beyazda ineceksin. Bitti hakkın.
Of peki ya. Ha! Sanırım dokundum arkadaşlar. Sakın çaktırmayın.
Duyuyorum.
Neyi duydun ki? Bir şey yapmadım burada. Sadece tık yaptım. Çok güzel atladım. Her neyse içeri girelim.
Neyse ben de geleceğim. Sana güvenemedim.
Oha! Burası ne? Full gri burası. Ne yapacağım ben?
Hadi hadi bakalım, suyumu getirsen.
O zaman neyi kullanayım? Ne kaldı elimde ya? Bu kaldı. Tamam. Bununla gidip suyu alabilirim arkadaşlar. Bu gri değil değil mi? Gri yok. Siyah ve beyaz var şu anda. Tamam, su nerede?
Dolabın kapağına basarken griye basma.
Peki basmam ama nasıl basacağım? Büyük geliyor. Şöyle yapsam.
Şöyle aldım mı? Tamam işte. Şu anda bir sıkıntı yok.
Ver köle.
Allah'ım yarabbim, her yer gri.
Hadi bakalım ondan in.
Ama dışarı çıkana kadar hakkım olsaydı. Ne olur lütfen.
Yok öyle bir şey. İn bakalım, onun hakkın bitti. Su almaya geldin onunla.
Ya ne olur ama şimdi bir sürü araç, iki tane aracım gitti sadece bir su için. Hadi ya lütfen. Bir kere de dışarıya çıkma hakkım olsun onunla.
Hiç tatlılık yapma. Bu bir oyun.
Peki. Gaddar insan seni. Şimdi ne kaldı elimde? Elimde ne kaldı? Bisikletim kaldı. Şuna mı binsem acaba? Skuterım kaldı. Onu alayım. Ama inmemem lazım yere de. O yüzden arkadaşlar şurada beyaz yere çıkacağım. Bir saniye beyaz yere çıkayım. Sonra da buradan bunu açamıyorum. Ben nasıl açacağım bunları o zaman buradan çıkmamak için? Başka bir yöntem denemem gerek. Oho, aklıma bir fikir geldi.
Neymiş o fikir?
Sen karışma. Geldi benim aklıma fikir. Bekle gör. Şimdi arkadaşlar bu merdiveni buraya koyacağız. Hatta buraya biraz daha yaklaşsam. Şöyle gelsene. <laughs> Şuraya gelsin o zaman. Şimdi bundan inelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Buraya geçmem lazım. Evet. Şimdi merdiveni alıp buraya koyalım.
İki kere kullandım merdiveni.
Bana ne, sen araba dedin bir kere. Bana bu araçlardan kullanacaksın demedin. Değil mi arkadaşlar? Haksızlık yapmıyorum.
Of ya, resmen şu an şike yapıyorsun.
Aklına gelseydi söyleseydin. Şimdi buradan buna, buradan da kasaya mı gitmem lazım? Biraz küçülelim. <laughs> Gerçekten benim için biraz zorlayıcı oldu. Evet, buradan da kasaya. Şuradan atlayabilir miyim? Ama kendimi riske almak istemiyorum. Merdivenimi alayım yine ben. Buradan da hoppa çıktım işte.
Ya bu bir kere şikeli oldu.
Hiç de şikeli olmadı. Tam da gayet de güzel oldu. Hatta süper oldu. Ve ayrıca bir kere girdiğin yere bir daha girmek yok. Bunu da kuralı da ben koyuyorum. Şimdi sen ikide bir git oradan cips al. Git oradan bunu getir diyeceksin. Sürekli orada beni süründüreceksin.
Peki tamam o zaman. Git karakoldan silah al.
Lan bu nasıl bir istek? Tamam peki o zaman. Sen kaşındın. Giderim. Hiç sıkıntı değil. Nasıl gideceğim? Ha. O zaman bisikletimle gidebilirim.
İn bakayım orada da.
Ya of ya. Bir saniye şu kırmızıya kadar geleyim bari. Evet burası siyah zaten. Valla gri sayılmaz. Bana ne? Burası siyah. Burası zaten bej rengi.
Yok ya, bilemedin sarı.
Bence öyle değil mi yani? Gri gözükmüyor benim gözümde. Hiç griye <laughs> benzer bir yanı yok.
Hadi hadi hile yapma. Git silah al gel.
Of ya, elimde ne kaldı? Araba falan da olmaz. Atla mı girsem buraya? Burada yumurtlayamazsın diyor. Şurada. Ay çıkmıyor arkadaşlar. Aa çıktı. Şuradan çizgi geçmeden hemen çıkıyorum. Ata. Oh be. De de de. <laughs> Arkadaşlar griler var. Tamam bunu aldım işte. Başardım.
Peki o zaman şu arkadaki odaya gireceksin. Hatta ben sana bir centilmenlik yapayım. Odanın kapısını ben tutayım.
Wow, inanmıyorum.
Hatta burada da senin için kolaylık olsun. Burada hakkın olsun. Griye basabilirsin.
Allah Allah.
Olsun, o kadar şey yaptın. Bu kadar da şansın olsun.
Vay be, beni şaşırttın gerçekten. Böyle beklemiyordum.
Ben sana bir şey söyleyecektim. Ben sen...
Ben sen... Hadi gidiyorum şimdi.
Ne? Beni sattın gittin mi? Ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Burada at var. Ata bak ya, bana bakıyor da buradan. <laughs> Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Ya neredesin? Yardım etsene. Buradan nasıl çıkacağım ben? Buradan skuterları falan da çıkaramam zaten. Atı bir kere daha kullanabilir miyim?
Hayır, hakkım bitti.
Ya son bir kere ne olacak sanki? Ya insanlık öldü mü burada?
Hadi gel. Bana dokunmadan çık. Çünkü benim üzerimde gri.
Peki o zaman. Güzel. Al, dokunmadım. Süper.
Tamam ya. Burada sen yaptığın için sana hak veriyorum. Gel arka tarafa çıkalım.
Peki.
Basket atarsan buradan kapıdan çıkabilirsin. Ama atamazsan tellerden çıkacaksın. Ve biliyorsun ki teller gri. Dokunamazsın da. Nasıl çıkacaksın?
Lan ben basketi nasıl atacağım burada?
Kendin kaşındın. Hadi at bakalım.
Allah'ım yarabbim yardım et. Atamadım.
3 hakkım var.
Hadi hadi at da görelim.
Tamam atarım. Erkek adam dediğin atar.
Ya futbol mu oynuyorsun? Burada şey oynanıyor Allah'ım ya. Ha, erkek adama bak ya. <laughs> Bravo. Böyle bir atış yoktu zaten. <laughs>
<laughs> Bence şansını zorlama.
Bence sen zorlama. Nasıl atılıyormuş izle şimdi mucizeyi. Bak şimdi izle mucizeyi. Gör bunu. Gör bunu. <laughs> Hala son şansın var. Bir dakika. Sen çekil, sen konsantremi bozuyorsun. Bir dakika. Gör bunu şimdi. Evet geliyor. Geliyor. Geldi. <laughs>
Telleri kullan. Kapıyı kullanmak yasak. Diğer her şey serbest.
Of ya, nasıl çıkacağım burada grilere dokunmadan? Tellerin hepsi gri. Ne yapacağım? <laughs> Gel gel gel. Aklıma fikir geldi. Sen aslında burada kalacaksın. Bak bak bak. Gör bunu şimdi. Evet, gördün mü? <laughs>
Nereden aklına geldi?
Gelir benim böyle aklıma. Hadi sen çık. Şuna bak, çıkamıyor da oradan. Zıpla. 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 <laughs> Tamam, başardın, süper. Şimdi buradan gri merdivenlerden inemem nasıl olsa. Şimdi şuradan bakalım aşağıya doğru. Beyazlara zıplayabilir miyiz burada? Hadi beyazlara kim zıplarsa o köle olmaya devam eder. Yani grilere basmayan o olur. Hadi 1, 2, 3. <laughs> En iyi bendim. Bana ne? Beni ilgilendirmez. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala o kazanıyor. Şimdi griye denk geldik. Ne istiyorsun? Niye elektrik şoku çıkarıyorsun bana?
Okula git, kitap oku.
Ne alaka şimdi?
Oku oku kızım, oku da adam ol diye diyorum.
Ha tabii ki canım. 65 yaş üstü emekli Remzi amca değil mi ya bu?
Tamam, bundan sonra sen görürsün.
Of ya, nasıl gideceğim şimdi? Bura gri sayılmıyordu zaten. Bana ne bak. Bura gri sayılmıyordu. Buradan şöyle gideyim ki orada az kalsın. Gerçi ne değişir ki arkadaşlar? Sonuçta orada bir araba çıkarsam ne yapacağım? Nasıl griye dokunmadan gideceğim? Tam araba çıkardım. Of ya, bu brookhaven'da niye her şey gri? Arabayla okula girebilir miyim ki acaba? Bir dakika deneyeyim. <laughs> Hiç denememiştim. Bak bu kadar brookhaven oynadım. Yani gri sayesinde ben kitabı nereden bulacağım şimdi? O zaman üst kata çıkayım. <laughs> Üst kata çıkacağım. Gel gel sen de bin arabaya. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum gel. Gri challenge oynuyoruz işte bak bak. <laughs> Bunun arka kalkmıyor. 4x4 olmadığı için gitmiyor. Keşke 4x4'ü çıkarsaymışım. <laughs> Ama kitap ben sınıfa nasıl gireyim bununla? En iyisi arkadaşlar motorumu çıkarsam ama motordan önce bir tane merdiven yapmam lazım. Şunu şuraya koysam biraz daha yaklaştırayım. Tamam buraya çıktım. Üstte tuvaller falan var.
Sınıfa girmelisin.
Tamam dur gireceğiz işte bekle. Of ya burada merdiveni koysam bile sınıfa... Ay görmedi görmedi görmedi. <laughs> Aa, arkadaşlar görüyorsunuz nasıl geldim.
Nasıl geçtin kapıdan?
Öyle geçtim işte değil mi arkadaşlar? Süper geçerim ben zaten. <laughs>
Niye gülüyorsun o zaman?
Yok ya bir şey niye güleceğim? Sırama oturdum görmüyor musun?
Ben sınıfı gezerken ne çabuk sırana oturdun. Kitabı almamışsın ama.
Onu unuttum ya bir dakika. Şu merdiveni şuraya getirsem. Şuradan zıplayabilir miyim? Zıplarım. Süper zıplarım. Ama masaların üstünde durulmuyor ki. Neden durulmuyor? Bir dakika çok güzel <laughs> zıpladım. Okuma yazma mı? <laughs> Teşekkürler. Birazdan 1+1 yazar arkadaşlar bana artık. Bir dakika. Bak okuyorum. Bir varmış bir yokmuş. Çok salakça giyinen bir çocuk varmış. Kafasında kral tacı, üstünde gri ceketi, ayakkabıları yeşil Converse mi desek değişik bir yerden Gucci'den almış sanırım. Bu kadar saçma bir yeşil olamaz çünkü. Ancak Gucci çıkarır. Sarışın, sürekli gülen bir çocuk varmış. Bu çocuğun biraz kafası geri zekalıymış. Bu çocuğu kendini kral zannediyormuş. Yazık yani. İyi haller olsun. Allah. <laughs> Bu kitap ben mi yazmış? Yok yani <laughs> alakası var. Tamamen bir kurgusal bir kitap, bir roman yani. Neyse bu kitabı da okuduğuma göre sıradaki görevim ne? Bana onu söyle.
Sıradaki görevi bana dokunmadan sarılmak. Çünkü üzerim gri.
Yok ya böyle bir şey anlaşmadık bir kere. Ben gidiyorum.
Bana ne? Son görevin. Yoksa ceza alırsın.
Neymişmiş işte ceza?
3 kere eşek gibi anır.
Yok ya başka bir emrin var mı? Ben dışarı çıkıyorum. Şu grilerden valla psikolojim bozuldu. <laughs> Asla görmedin değil mi? Asla görmedin. <laughs> Neyse arkadaşlar gel gel. O kadar bitirdim. Şimdi son olarak ben de senden bir şey isteyeyim. O kadar ben yaptım. Şimdi de sen bir şey yap benim için. Tamamsa zıpla. Ama grilere dokunma bana. Tamam mı?
<laughs> Peki o zaman. Şimdi ben spora gideceğim ya. Benim dumbbell'a ihtiyacım var. O yüzden spor salonundan bana dumbbell alacaksın. Ben de seni takip edeceğim. Zaten senin bir sürü eşya kullanma hakkın var. Tamam mı? Hadi bakalım. Sana güveniyorum ya. Onun tekerlekleri gri değil mi? Hayır değilmiş. Tamam devam et. Devam et. <laughs> Şimdi gidişe bak. Arkadaşlar kral yolda felç geçirdi. Yaptıkları kötülüklerden dolayı kral felç geçirdi. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz bakalım. Bak şimdi arkadaşlar arkadan gidiyorum ya. Aslında bilmiyor gerçekleri. Dumbbell'lar gri nasıl elle alacak? <laughs> Aptal aptal gidiyor. Tamam şimdi buraya geldik. Spor salonu üst katta. Tamam zıplayarak çıkar. Gayet kolay geldim. Bak seninki daha kolay. Şu tarafta spor salonu. Gel gel. <laughs> Aa bak dumbbell'lar buradaymış. Hadi al ver bana. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun? 150 kilo kaldırıyormuş. Yok bilemedin 350 kilo. <laughs> Kalk kalk. Hiç de hiç de kaytarma. Kalk bak yerler de burada kahverengi sarımsı bir şey. 300 kilo mu? <laughs> Şu anda yapmamak için elinden geleni yapıyorsun. Fark ediyorum. <laughs> Ne yapıyorum? Beraber spora geldik ama oyunda. <laughs> O kadar tembeliz ki. Hadi hadi. Alsana. Bir dumbbell'ı bile benim için alamıyorsun. Yazıklar olsun sana. <laughs> Al hadi. Al çocuğum. <laughs> Eğer yanmazsan sesini değiştir bir daha koyacağım. Neysi falan yok. Öyle. Orijinal sesini koyacağım. <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Kendini bunu diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam tamam gel. Beni mi? Aa, gidiyorum ben, kaçıyorum burada. <laughs> Kırıyor musun onu? Onu mu kırıyorsun? <laughs> Yanları kırıp alacak herhalde arkadaşlar. <laughs> Dumbbell'ları. Elindeki gri zaten. <laughs> Hey şapşal, elindeki gri yandın işte. Tamam o zaman. Peki arkadaşlar yandı veya yanmadı önemli değil. Sesini orijinalini koyacağım kesinlikle. Orijinal sesini koyacağım senin. Hem de anırırken. <laughs> Anırırken orijinal sesi enter. <laughs> Oynat bakalım. Evet arkadaşlar böyle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bırakın da başka hangi renkler varmış böyle çok yoğun olan diye bakıyorum etrafıma. Ama başka böyle eğlenceli içerikler de gelecek arkadaşlar. O millete beyaz atlı prensi gelir, bana siyah atlı geliyor. <laughs> İner misin? Beyaz atın yok mu? Ben sana vereyim, dur. Bekle. Olmasını istediğim at modeli beyaz atlı prensle aslında olan. <laughs> Gel gel. Beyaz atla gelmen için sana her şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar <laughs> böyle bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olmadıysa abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu diğer koskocaman bir like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.